Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köye geldik. Köyde çalışmaya başlayacağız şimdi. Bugün sizlere e, sizlerle birlikte çörek otu toplayacağız. Bu çörek otlarını yolacağız. Sonra kafalarını koparacağız. Ondan sonra biraz kurumaya koyup çırpacağız. Çörek otu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Daha önce çiçekli halini de göstermiştim size. Hemen şöyle bir tane alıp içini de göstereceğim. Hem kararıp kararmadığına bakacağız. Şurada bir çadırım var. Çadırımın üstüne toplayacağım ben. O yüzden şöyle bunu göstereyim size. Çok da güzel kararmış. Güzel olmuş. Şimdi şöyle yolmaya başlayacağım ben. Böyle önce kökünden yolayım diyorum. Sonra da kafalarını kopartırız diyorum. İnşallah yolarken şeyleri dökülmez. O şekilde yapıp gölgede de kafalarını kopartsam daha iyi olur diye düşündüm. İnşallah çok kötü olmadan toplarım. Evet. Bu şekilde işe başladık. Ya kafalarını koparmamızın sebebi de şey, yani böyleyken çok kirli olacak. Ne kadar savursak da kirinden ayırt, ayıramayacağız. İlk defa yapıyoruz böyle bir şeyi de. İlk defa çörek otu ektik. Bakalım nasıl olacak. Deneyeceğiz. Evet. Şöyle yere düşenleri falan da alıyorum. Çörek otu çok kıymetli. O yüzden hiçbirini araya vermeden güzelce toplayacağım şimdi. Evet. Bayağı topladım. Yarıladım sayılır. Bir yarısı kaldı. Şimdi bunları anca götürebilirim diye bunları yukarı götüreceğim. Şu yolduklarımı da içine koyup bunların kafalarını keseceğim. Sonra da gelip diğer partı koyacağım.
Ee, ya da bunları oraya koyup gelip diğerlerini de alıp toptan direkt kafalarını yolmaya da geçebilirim. Çünkü hava sıcaklaşıyor, ileride daha sıcak olacak. En azından kafalarını kopartma işlemini gölgede yaparım diye. Şimdi şu kısmı da hızlıca şöyle hazırlayayım. Yolup ondan sonra gölge kısmına geçip kafalarını yolma işlemine başlayalım. Çok fazla dökülmedi, çok şükür. Dökülür diye düşünüyordum ama dökülmedi. Şöyle dökülenleri de alıyorum, içine koyuyorum. En son bir gezeceğim. Dökülenleri toplayacağım. Çünkü çörek otu çok kıymetli bir şey. Yani bir tanesinin bile dökülmesine pek gönlümüz razı olmaz bizim. Şöyle yolmaya devam. Evet arkadaşlar, tamamını söktüm. Tamamını temizledim. Buranın yerdekilerin, köklülerin hepsini aldım. Şöyle şuraya bir koca yığın yaptım. Eşim de bunu taşımam için yardıma geldi şimdi. Şurada birkaç tane yere dökülenleri gördüm de onları alacağım. Ondan sonra götüreceğiz. Kafalarını toplayacağız. Evet. Evet. Şimdi taşımaya başlayalım. Bunları eve getirdik şimdi. Şöyle bunların kafalarını keseceğiz. Çok kirli olmasın diye kesiyoruz. Bu şekilde de çırpabilirsiniz ama e, bir de birkaç gün yeşil olanları yetirmek gerekiyor. Birkaç gün kuruyacak, bekleyecek. Şöyle kafalarını torbanın içine kesiyorum. Çok kirli olmasın diye. Şu şekilde şurada da gösterebiliriz. Buraya da size göstermek için kurularını aldım. Onları şimdi şöyle döveceğim. Dövdükten sonra da e, nasıl temizlediğimizi göstereceğim sizlere. Kuru olanları özellikle oraya alıyorum. Mesela bazıları iyi kurumuş, bazıları yeşil kalmış. Yeşil olanlarını daha bekleteceğiz. E, onları biraz daha yetirdikten sonra, kuruttuktan sonra döveceğiz. Şöyle kafa kısımlarını alıyorum ki alt kısımlarından kir bulaşmasın diye.
Şu kuru kısımları da çekip sizlere e, nasıl açıldığını, temizlendiğini göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir tanesini alalım. Gösterelim içinden. Bu e, tam yetememiş, kuru kalmış. Şöyle simsiyah görüyorsunuz. Bunları da üfleyerek temiz, yani savurarak rüzgarda temizlemek gerekiyor. Sonrasında biraz kurutup yemeğe hazır hale geliyor. Çörek otlarını bu şekilde e, kafa kısımlarını kestik. Böylece ayırdık. Yani topraklı kısımlarını attık. E, şunları da o şekilde yapacağız. Ben şurayı biraz ayırdım. E, sizlere göstereceğim temizleyip. Çünkü biz bunları e, birkaç gün kurutacağız. Şu yeşil olanların iyice kuruması lazım dökülebilmesi için. Şöyle kuru olduğu zaman çıtır çıtır daha güzel e, çıkıyor. Yani şöyle ezdiğiniz zaman daha kolay eziliyor. Mesela bu yeşiller öyle kolay ezilmiyorlar. Biraz lastik gibi oluyorlar. Bu şekilde ben kuru olanlardan biraz topladım. Sizlere göstereceğim. Daha fazla sıkmamak adına, videoyu uzatmamak adına. Bunları böyle şöyle yapacağız. Yani bu çok fazla olduğu zaman işte bunu torbaya koyup bir böyle odun yardımıyla da ezebiliyoruz. Ama şimdi bunlar az olduğu için ben böyle elimle yapacağım. Ondan sonra da kabuklu kısmını savuracağım, temizleyeceğim. Bakalım ne kadar çıkacak. Temizlik kısmı bayağı zahmetli oluyor. Çünkü şöyle tek tek açmam gerekiyor. Tabii tamamını yaptığımız zaman kuruduğunda torbaya koyacağız. Torbada böyle çubukla ya da tokaçla böyle vuracağım. O zaman daha iyi dökülür. Ama ben şu an bunu tek tek yapıyorum sizlere göstermek adına. Şöyle temizleyip savuracağım ama güzel gözüküyor. Yani çıkıyor bayağı. Çıktıkça da daha çok mutluyum açıkçası. Bazen de şöyle yapıyorum tamamen içleri açılsın diye.
Şu yeşil olanı şunun içine geri atayım. Biraz kuruduktan sonra yapmak daha kolay olur diye. Yeşilleri ayırıyorum. Şöyle çubuk gibi olan şeyleri de seçiyorum bir yandan. Kolaylamak adına. Evet, bayağı ovaladım. Şöyle kaldılar. Bunları da şimdi şöyle rüzgar olduğu zaman şöyle genelde savuruyoruz ama rüzgar olmadığı için şu an üfürerekten temizleyeceğim. Şu kenara çıkan kirleri toplayıp alıyorum. Bu şekilde bu şekilde şöyle temizlenecek inşallah. Görüyorsunuz bu şekilde temizleniyor yavaş yavaş. Evet, şu anda bu kadar temizleyebildim. Biraz daha savurmam gerekiyor. Ama rüzgar olmadığından çok savuramıyorum. Şimdilik ee, bu kadarını sizlere göstermek istedim. Şöyle hemen tabağımıza alalım. Sizlere bir gösterelim. Ee, bayağı da temizledik, bir savurduğumuzda daha düzgün olacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, çörek otu bu şekilde oluyor. Bu şekilde temizleniyor. Bu şekilde hazırlanıp sofralarımıza geliyor. Biraz daha savurmak lazım. Gerekirse suda çıkarsa yıkamak lazım. Bakacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle yakından da göstereyim sizlere son olaraktan. Herkese iyi seyirler.